Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Retro Brawl yani iki bin on yedi-iki bin on sekiz dönemi Brawl Stars'ı ve Magic Brawl yani iki bin yirmi-iki bin yirmi bir dönemi Brawl Stars'ı nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Retro Brawl e, daha Brawl Stars'ın ilk dönemi, ilk versiyonu. Magic Brawl'la işte e, Ash'in o Ash'in ilk geldiği zaman arkadaşlar. Ash karakterin ilk geldiği zaman işte iki bin yirmi-iki bin yirmi bir dönemi. Nasıl yükleyeceğinizi gösteririm arkadaşlar. Buradan Google'a giriyorsunuz. Bu arada bu videoya like atıp kanalıma da abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Retro Brawl yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşlar aşağı indiğinizde burada Magic Brawl diye bir site çıkıyor. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra burada Magic Brawl'la Retro Brawl gözüküyor zaten. Buradan Download Android diyorsunuz. Arkadaşlar, burada e, şu anda tekrar indirdiğim için ben gözükmüyor da. E, bu dosya zararlı olabilir diye yazıyor. Ben bunu bilmiyorum, zararlı mı zararsız mı. E, bu sizin isteğinizde kalmış ama bence yani büyük bir kısmınız indirir diye düşünüyorum. Çünkü yani eski Brawl Stars'ı kim özlemez ki? Herkes özlemiştir. E, yani bu size bu size kalmış. E, dosya zararlı olabilir, zararlı olmayabilir. İster yükleyin, ister telefonunuz temiz, tertemiz kalsın istiyorsunuz yüklemeyin. Ama ben yükledim. Çünkü yani eski Brawl Stars'ı kim özlemez ki?